Kedi sahiplenmek eşittir çocuk sahibi olmak. Pisilerin Dünyası'na tekrar hoş geldiniz. Ben İnci Gaziantep'ten. Bugünkü konumuz kedi sahiplenmek eşittir çocuk sahibi olmak. Bunu neden diyorum? Çünkü gerçekten kedi sahiplendiğiniz zaman sorumluluk seviyesi yaklaşık bir çocuk sahibi olmakla eşittir. Birinci soru, ben kedime yeterince vakit ayırabilir miyim? Eğer çalışıyorsanız, kendi çocuklarınız da varsa bunların yanı sıra yeni bir eve yeni bir çocuk veya yeni bir aile ferdi gelmiş gibi bu kediye de vakit ayırmanız lazım. Mamasından tutun, temizliğinden tutun, tuvalet bakımından tutun, zaman zaman veterinere gitmesi gerektiği dönemleri, bu şeylerde yeterince vaktiniz var mı? İkinci soru ise tabii ki bunun maddi yükümlülükleri. Kediniz zamanı geldiği zaman mamasıydı, bakımıydı, hasta olduğu zaman hasta bakımıydı, tedavisiydi. Bunların hepsi tabii ki insanları maddi olarak da yük demeyeyim de yani maddi olarak da bir sorumluluk. Bunları da gerçekten kendi durumunuza göz önünde bulundurarak alacağınız cana bu ihtiyaçlarını karşılayabilecek misiniz? Bu soruyu kendi kendinize cevaplayın. Kedimle iletişim kurmak için elimden geleni yapacağım mı? Kedinin beden dilini anlamak, kedinin tutumunu anlamak, kedinin hal ve tavırlarını anlamak. Bunlar ilk başta gerçekten çok özen isteyen, çok uğraş isteyen ve o yine de vakit isteyen bir durum. Bunları kendi kendinize güveniyor musunuz? Kendi kendinize bunları üstlenmek istiyor musunuz? Bunlar gerçekten kedi almazdan önce uzun bir şekilde düşünerek, göz önünde bulundurarak karar verin. Eğer genç bir insansanız ve kedi sahiplenmek istiyorsanız geleceğinizi nasıl planlıyorsunuz? Üniversiteye gittiğiniz zaman kedinizi yanınıza götürebilecek misiniz? İş seyahatlerine gittiğiniz zaman kedinize kim bakacak? En basiti, eğer bir aileyseniz, tatile gidecekseniz tatil dönemlerinizde kedinizin sorumluluğunu üstlenebilecek veya kedinizin en azından geçici olarak bakımını üstlenebilecek insanlar çevrenizde var mı? Kediler kendileri birer birer bireyler. Yani hepsinin ayrı ayrı karakterler var. Şimdi bir kediden sizin istediğiniz gibi olmasını beklemek biraz hayalperestlik olur. Kedi çünkü yani kendi karakterini yaşar, kendi isteklerini, kendi niyetlerini açık açık belli eder. Bunları nereye kadar kabul edebilirsiniz? Bu soruları kendi kendinize sorduktan sonra kararınızı verin. Dediğim gibi kedi almak, yani kedi sahiplenmek aslında kendinizin de çocuk sahibi olmuş gibi bir şey. Yani sonuçta yani çocuğunuz olduktan sonra, çocuk dünyaya geldikten sonra yaşanan sevincin yanı sıra tabii ki bu Çocuğun da muhakkak sorumlulukları olacak. Geceleri ağlayacak, sizleri uyutmayacak. Büyüdükçe maddi sorumlulukları artacak, giderleri artacak. Bir kediyle aslında buna benzer dönemleri yaşıyorsunuz. Yavru alıyorsunuz, çılgınlık zamanı oluyor, çok hareketli zamanları oluyor. Orta yaşa geliyor, kendi kendini size karşı ispat etme ihtiyacını duyuyor. Yeri geliyor kafa kafaya geliyorsunuz kedinize. Tabii ki bunun yanı sıra ondan geçirdiğiniz mutlu anlar, mutlu, güzel günler de ağırlıklı olacak, daha fazla olacak. Ama bunun bir sorumluluk olduğunu, siz bu sonra, ben kedi sahiplendim ama hevesim geçti, ben bu kediyi vermek istiyorum veya dışarı atayım. Bunu aslında hiçbir zaman kendi kendinize bir opsiyon olarak görmeyin. İyi düşünerek alın ve aldıktan sonra gerçekten ya kediniz veyahut siz kendiniz ölene kadar bu canın sorumluluğunu üstlenin. Üstlenmek de istemiyorsanız gerçekten bu kararı ya biraz daha erteleyin veya bu kararınızdan vazgeçin. Çünkü çocukta da olduğu gibi, yani çocuğu biz kızdığımız zaman veya çocuğumuzdan yani biraz hayal kırıklığına uğradığımız zaman bu benim çocuğum değil deyip de nüfusumuzdan sildiremiyoruz. Kediler de buna benzer olmalı. Aldığınız sorumluluğu bilincinde olun. Bunun bir sorumluluk olduğunu gerçekten kabul edin. Ona göre hareket edip ona göre gerçekten karar verip kediyi sahiplenin. Şimdi mesela bizim ufaklık da burada. Bunların da sorumlulukları var. Bunların da sorumluluklarını ben kabul ediyorum. Yeri geldiği zaman seyahat edeceğimde onları bakacak kimseyi bulamıyorsam, onları güvende bırakamıyorsam seyahatimden vazgeçiyorum. Yani bu gibi şeyler gerçekten göz önünde bulundurun. Ne kadar fedakarlık yapabilirsiniz onu gözden geçirin. Mesela bizim bu kızımızın gerçekten en çok ayırmamız gereken vakitlerden bir tanesi onun bakımı. Tüy bakımından tutun, dediğim gibi tuvalet bakımından tutun, tırnak kesimi. Ve ben bu kızım mesela çok nazlı olduğundan dolayı gerçekten özel ilgi istiyor, konuşmak istiyor. Yeri geldiği zaman şarkı türkü söylememi istiyor. Gerçekten bu belki biraz inanılması zor ama bunun hakkında da size bir video yapacağım. Bu canları alırken çocuk dünyaya getiriyormuşsunuz. Bir çocuk sahibi oluyormuşsunuz düşüncesiyle alın. Çünkü sonra, yani önce alıp da sonradan bu canları sokağa attığımız zaman gerçekten içler acısı durumlara düşebiliyorlar. Evde yaşamış bir kedi, eve alışmış bir kedi, hele bir de yavruluktan öte olarak evde yaşayan bir kedi sonradan sokakta çok zorluk çekebiliyor. Evet, sokakta doğup büyüyenler biraz daha yani dışarıda yaşamaya adapte olmuş oluyorlar. Ama evi görmüş, evin rahatlığına alışmış bir kedi tekrar dışarı çıktığı zaman dışarının hareketliliğine olsun, trafiğine olsun, dışarıdaki yabancı insanlara olsun, bunlara alışması bazen çok zaman alıyor. Bazıları da hiç alışamıyorlar. Bu durumlara gerçekten fırsat vermeden sahipleneceğiniz zaman muhakkak iyi düşünün, iyi karar verin ve gelecekli bir karar verin.
Bugünlük konumuz kedi sahiplenmekti. Videoyu biraz kısa tuttum bu konuda. Çünkü gerçekten YouTube'da bayağı farklı farklı videolar var. Bu konuda ben kendi fikrimi, kendi açımı size biraz anlatmak istedim. Tabii ki yorumlarınız, sorularınız varsa veya merak ettiğiniz konular varsa bu konularda araştıralım, ele alalım. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Pisli kalın.